Hepimizin kanını donduran o meşhur notu hatırlıyor musunuz? Geçen yaz ne yaptığını biliyorum. 90'ların sonunda hepimizi koltuklarımıza çivileyen o efsanevi korku serisi yepyeni ve kanlı bir bölümle geri dönüyor. Evet, yanlış duymadınız. I Know What You Did Last Summer geri döndü ve bu kez eskisinden çok daha acımasız olacak gibi duruyor. Her şey yine bildiğimiz gibi başlıyor. Bir grup genç, unutulmaz bir yaz tatili, bolca kahkaha ve sonu gelmeyen partiler. Ama ne derler bilirsiniz, en güzel anılar bazen en karanlık sırlara gebedir. Gençlerimiz korkunç bir kazaya karışıyorlar ve hayatlarını sonsuza dek değiştirecek o lanetli kararı veriyorlar. Susmak. Aradan tam bir yıl geçiyor. Herkes hayatına bir şekilde devam etmeye çalışırken geçmişin kapıları sonuna kadar aralanıyor. O meşhur not bu sefer yeni sahiplerini buluyor. Ve notla birlikte elinde balıkçı kancasıyla gölgelerde bekleyen o acımasız katil de ortaya çıkıyor. Birisi onların sırrını biliyor ve intikam için gün saymış. Ama durun, sıkı durun. Bu film sadece yeni bir kurban grubundan ibaret değil. Gençlerimiz bu dehşet karşısında çaresiz kaldıklarında akıllarına tek bir şey geliyor. Bu kabustan daha önce sağ çıkmayı başarmış kişilerden yardım istemek. Evet, efsaneler geri dönüyor. Jennifer Love Hewitt'in canlandırdığı Julie James ve Freddie Prinze Jr.'ın hayat verdiği Ray Bronson yıllar sonra bu terörle yeniden yüzleşmek için sahalara iniyor. I Know What You Did Last Summer bizlere hem nostalji yaşatacak hem de tırnaklarımızı yememize neden olacak yepyeni bir gerilim vaat ediyor.